Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz problemler ve çarpma işlemi ile ilgili ikinci sınıf problemler yapacağız. Ela manavdan tanesi 5 TL olan karpuzlardan 4 tane alıyor. Ela karpuzlar için kaç TL ödeme yapmalıdır? Verilenlere bakalım. Ela tanesi 5 TL olan karpuzlardan 4 tane aldı. İstenenler nedir? Ela'nın ödeyeceği miktarın ne kadar olduğu soruluyor. Çözüme geçelim hep beraber. Bu işlemi çarpma işlemi yaparak bulabiliriz. 4 nedir? Aldığı karpuz sayısı. 5. 5 nedir? Karpuzun bir tanesinin fiyatı. 5 kere 4 20. 20 nedir? 4 tane karpuzun fiyatı. Ela 4 tane karpuza 20 TL ödeme yapmalıdır. Aynı işlemi tekrarlı toplama yaparak gerçekleştirelim. Ela manavdan tanesi 5 TL olan karpuzlardan 4 tane almıştı. Ela karpuzlar için kaç TL ödeyecekti? Evet, bakalım verilenleri, istenenleri verdik. Çözümde ise tekrarlı toplama yapacağımız için 5 artı 5 artı 5 artı 5, neden? Çünkü 4 tane eşittir 5, 10, 15, 20. Ela 4 tane karpuza 20 TL ödeme yapmalıdır. İkinci probleme geçelim. Berra kırtasiyeden tanesi 3 TL olan kalemlerden 4 tane almış ve ne kadar ödeme yapacağını bilmiyor. Ona yardımcı olalım. Öncelikle verilenlere bir bakalım. Berra tanesi 3 TL olan kalemlerden 4 tane aldı. İstenenler nedir? Berra'nın ödeyeceği miktarın ne kadar olduğu soruluyor bize. Çözümde ise şöyle yapacağız. Öncelikle ne yapmamız gerektiğini hep beraber bakalım. Bu işlemi çarpma işlemi yaparak bulabiliriz. 4 nedir 4? Aldığı kalem sayısı. 3 nedir? Bir tane kalemin fiyatı. 3 kere 4 12. 12 nedir? Aldığı bütün kalemlerin fiyatı.
Burada ne diyeceğiz? Berra 4 tane kaleme 12 TL ödeme yapmalıdır. Evet, aynı işlemi tekrarlı toplama yaparak bulalım. Berra kırtasiyeden 3 TL olan kalemlerden 4 tane almıştı. Verilenler neydi? 3 TL olan kalemlerden 4 tane almıştı. İstenen ise Berra'nın ödeyeceği miktardı. Çözümde ise tekrarlı toplama yapacağız. Evet, 3, 4 tane 3 olmalı. 2 oldu, 3 oldu ve 4 tane 3 oldu. Eşittir 3, 6, 9, 12. Berra 4 tane kaleme 12 TL ödeme yapmalıdır. Evet, hep beraber 3. probleme geçelim. Ece ve arkadaşları sinemaya gitmek istiyor. Sinemada 8 sıra koltuk bulunuyor ve her sırada 2 kişi oturabiliyor. Buna göre sinemaya kaç kişi gidebilir? Verilenler: sinemada 8 sıra koltuk var. Her sırada 2 kişi oturabilir. İstenen ise sinemaya kaç kişi gidebilir? Çözümde ise bu işlemi yine çarpma işlemi yaparak bulabiliriz. 8 koltuk sayısı, 2 her koltuğa oturabilecek kişi sayısı, 2 kere 8 16. 16 nedir? 8 sıra koltuğa oturacak kişi sayısı. Ece ve arkadaşları 8 sıra koltuğa 16 kişi oturuyorlar. Evet, dördüncü problemle karşınızdayız. Devam ediyoruz. Görkem günde 5 TL harcıyor. Görkem 5 günde kaç TL harcar? Verilenlere bakalım. Görkem 5 gün boyunca günde 5 TL harcamış. İstenenlere bakalım. 5 günün sonunda ne kadar harcama yapar? Çözüm. Bu işlemi çarpma işlemi yaparak bulabiliriz. 5 nedir? Gün sayısı. Diğer 5 nedir? Yaptığı harcama, bir günde harcadığı rakam. 5 kere 5, 25. 25 nedir? 5 gün boyunca harcadığı toplam miktar. Ne diyeceğiz? Görkem 5 günde 25 TL harcama yapmıştır. 5. probleme geçelim hep beraber. Evet, 5. probleme bakalım. Çarpma işlemleriyle ilgili 5. problemdeyiz. Elvin 8 paket kuru pasta almış. Her pakette 3 adet pasta olduğuna göre toplam kaç pasta almıştır? Verilenlere bakalım. Elvin 8 paket kuru pasta almış. Her pakette 3 tane var.
İstenenlere bakalım. Toplam kaç pasta almıştır? Çözüm. Bu işlemi yine çarpma işlemi yaparak gerçekleştireceğiz. 8 nedir? Paket sayısı. 3 nedir? Her bir paketteki pasta sayısı. 3 kere 8, 24. Nedir 24? 8 paketteki pasta sayısı. Elvin 8 pakette 24 pasta almıştır. 6. problem Mehmet Ali'nin çiftliğinde 8 horozu ve 5 kuzusu vardır. Buna göre 8 horozun toplam kaç ayağı vardır? 5 kuzunun toplam kaç ayağı vardır? Mehmet Ali'nin 8 horozu ve 4 kuzusu var. 8 horozun kaç ayağı vardır? 5 kuzunun kaç ayağı vardır? Çözüm. Öncelikle horozların ayak sayısını bulalım. 8 nedir? Horoz sayısı. 2 nedir? Horozların ayak sayısı. Yani bir horozun ayak sayısı. 2 kere 8 16. 16 da horozların toplam ayak sayısıdır. Kuzuların ayak sayısını bulalım. 5 nedir? Kuzu sayısı. 4 kuzuların ayak sayısı. 4 kere 5 20. 20 nedir? Kuzuların ayak sayısı. Duru her gün 10 sayfa kitap okuyor. 7 gün sonunda kaç sayfa kitap okumuş olur? Verilenler: Duru 7 gün boyunca 10 sayfa kitap okumuş. Her gün 7 günün sonunda kaç sayfa kitap okur? Çözüme bakalım. Bu işlemi çarpma işlemi yaparak bulacağız yine. 10 nedir? Sayfa sayısı. 7 nedir? Gün sayısı, yani okuduğu gün sayısıdır. 7 kere 10 70. 70 de 7 günde okuduğu sayfa sayısıdır. Duru 7 günde 70 sayfa kitap okumuştur. Evet, 8. problem. Nehir her gün kumbarasına 3 TL koymuş. 7 gün sonunda kumbarasındaki parasını saymış. 7 günde biriktirdiği parası ile 20 TL değerinde bir oyuncak almak istiyor. Acaba alabilir mi? Nehir 7 gün boyunca her gün 3 TL biriktirmiş. 20 TL oyuncağı alabilir mi? Çözüme bakalım. Yine çarpma yapacağız. 7 nedir? Gün sayısı. 3 ise her gün biriktirdiği para sayısı, yani bir günde. 3 kere 7 21. 21'de biriktirdiği toplam para. Nehir 21 TL biriktirdiği için 20 TL olan oyuncağı alabilir. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.